Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğimiz gibi hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Yani Minecraft'ta. Orada like atıp abone olup bildirim atmayı unutmayın. Söz verdik mi verdik Brawl Stars videosunda. Hadi oynayalım, başlayalım. Zombilerden, iskeletlerden falan korunmak <laughs> için şey yapmamız lazım. Odun toplamamız lazım. Şimdi hemen toplayalım. Allah, düşüyordum. Ya da ilk şöyle yapalım. Gençler bakın. Şu yoğuma gidelim. Yani şu yeşillik yoğuma. Oradan normal ağaç toplayalım. Belki kömür bir şey çıkar. Oradan yatak alırız. Köylülerde ticaret. Yani ne paylaşın alaka. Neydi lan? Şey yaparız. Takas yaparız falan. Derken uy. <laughs> Biraz da proluk var bende. He. Şimdi şöyle gidelim bakalım, alalım. İlk odunumuz. Şöyle kıralım. Kırıyoruz. İlk önce çalışma masası yapıp taş tahta kazma yapacağız. Tahta kazmadan da taş kıracağız. Madenler yapacağız. Sonra kendimiz kıyafet yapacağız. Sonra şey diye tahta yaparak diye bölümler gelecek. Öykü bölümünün gelmesini istiyorsanız 501 like atın. Evet, 501 bak. 501 tane atın. 500 değil, 501. Bir atın. Bir atın. Ya da abone de atabilirsiniz ya da like da atabilirsiniz. İstediğinizi yapın. Ha, ilk madenimizi gördük. Ondan dolayı dans edeyim. Dö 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 dö. Şimdi. Ta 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 ta. Dut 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 dun. Ne yapabiliriz? Tabii ki. <laughs> Ama bunu daha hızlı kırmak için kömürü. Oha, kömür yuvası var lan burada. <laughs> Hemen. Bam. İşte taş kazmamız. Şimdi böyle daha iyi kırabiliriz. Ve demir görürsek demiri de kırabiliriz. Şimdi toplayalım.
Hoppa. Hopparak. Hoppa. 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 Oha, kömür cennetine düştük. Bu ne? Ben 17 tane yeter. Dersen sadece ben ışık yapacağım. Şu korkunç madene ineceğiz. Aa, düşüyordum lan. Çabuk. Çabuk. Tamam, bu kadar yeter. Çalışma masamızı alalım. Ve şimdi ışıklarımızla düştüm. Işıklarımızla da aa, boşuna gitti. Bir şey olmaz. Aa, bu ne ya? Minicikmiş. Buraya ev yapabiliriz ne aslında. <laughs> Şimdi şöyle güzel ya. Güzelmiş lan burası. Cennet lan burası. Cennet cennet. Hop. Lan labirent gibi. <laughs> Bir ağacın üstüne çıkabilsem aslında şöyle yapabilirim. Nasıl çıkabilirim? Şuradan çıkabilirim. Çık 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 çık. Ben pro beynimle birlikte beynimde. Oha, burası ormanmış. Bildiğiniz. Ben buradan nasıl geçecektim az kalsın. Değil mi? Babam, o da babamdan gizli çekeriz yine. <laughs> Aha, ormandan çıkacağım. Lan. Aa, buradan nasıl ineceğiz? MLG. MLG işte bu. Bir şu madene de bakalım derin miymiş değil miymiş. Bence derin gibi görünüyor. Her yer kömür ya. Al bitti. Lan bitmemiş diyecektim, bitti. Ya bu ne ya? Hiç düzgün müzgün bir maden yok. 26 tane olsun.
Her yer kömür cenneti ya. Şurada da belki yarın bir demir bulamadı. Ben şuradan parkur yaparak atsam da şansa aç. Aa, aklıma bir şey geldi. <laughs> Ya toprak. Bunu boşuna da ekmedik. <laughs> Artık yanlışlıkla buraya geldiğimizde iki elli ağaçı görebiliriz. Oha kahverengi. Şansımıza bir de pembe koyun çıkıyormuş. Yuh derdim. <laughs> Bir koyun var. Yatmak için bir tane. Hoppa. <laughs> Et mi? Ben boşuna kullanacağım. Boşuna kullanayım bari. Hı. Yoksa istediğim yok mu? Lan! O ne oğlum? Tatlı bir şey var. Köy bulduk. Köy bulduk. Köy değil mi o? Ağaç da olabilir. Ben orada tatlı gördüm gibi bir şey oldum da galiba. Oha çok derin orada. Bir tane şey var diyecektim. Mağara var diyecektim. Hayır. Değilmiş ya. Köy mü? Köyse çok mutlu olurum. Değilmiş. Hadi buradan gidelim de içimde bir his. Yani ağacın üstüne toprak ne alaka? Bu yok valla çok saçma. Ha. Abi her yer çakıl. <laughs> Çakıl kıyımcı maçıl. <laughs> Çiçekler. Oo, çok güzel bir maden bulduk. Aslında buraya girebilir miyiz? Güzel bir maden gibi görünüyor. Bir bakalım. Demir! Demir! Başka bir yerde demir yok değil mi? Yok, evet. Demir. İlk demirimizi kırıyoruz. Aa, bir tanecik mi? Bir taneymiş. Ben buradan bir tane demir bulduk. Cennet yeri. <laughs> Lan hadi be. Bir tane koyun. Bu koyun daha bulursak mük olur. Oha. <laughs> Ve aa, yok buldum, inşallah küçük değil, inşallah değil. Değil. <laughs> Aldık işte, geldik işte. Ve hemen yatak yapak. Yatak. İlk bir tane demirimiz oldu. O istediğim yok. Taş yok mu? Buradan çok güzel madenler çıkar. Uf, elmas çıkar. <laughs> Şaka şaka. Elmas biraz altlarda çıkar. Yani bayağı bir altlarda. Lan. Yav. Yav. Oo. Kömür işimize yaramaz. Ya bir demir yok mu be? Demir me bir şey yok mu? Demir me bir şey. Yine yok. Hala yok lan. Yoksa ayıp ediyor ha burası. Yazıktır olsun oğlum. Ha, şurada bir tane daha var. Aa, düşeceğim. Lan. Köy mü? Işık gördüm. Lav ya, lavmış. Bakalım. Evet, lav. Lavcık. Ben hemen gelmiyorum. Oha, burada full lavlar. Bir efsaneye göre lavların altında elmas oluyormuş. Şimdi kendimize küçük bir ev yapalım o zaman. Şu an o evle idare edeceğiz çünkü. Kendimize idare edecek bir tane yer olacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Yaptınız değil mi? Şimdi biraz yaşayabilecek küçük bir tane ev yapmayı düşünüyorum şu an. Oha, burası odun cennet lan. Bitti. Kaç odunumuz? Baba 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 babam. Şimdi elimizden geldiği kadar biraz küçük ama yaşanabilecek bir tane ev yapalım. Kır, yanlış yaptım.
Bım bım bım. Bım. Bım bım bım. Bım bım. Şurada kapımız olacak. Bence böyle olur. Camı bugün yapmayalım bence. Bugün idare etmeye çalışacağım. Lan bu <laughs> ya yanlış tahtalar bu. Ben bu tahtaları demedim. Ben bu tahtaları dedim. Şöyle kapısı da olacak bir şekilde. Hop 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 hop. Biraz da camlı olacak tabii. Ya burada bir şey yok. Şunu ekelim de. Bu ne ya? Evimizin yanında hemen bir ağaç var. Şimdi kömür ne alaka? Şimdi gençler şöyle kıralım. Kendimize idare edecek. İkinci bölümde güzelleştirebiliriz. Bir tane güzel bir ev yapalım. Yani küçük ev. Minik ev. 24 tane yeterli bence. Yetebilir. Yani evimize tavuk mu girecek? Gel misafir. <laughs> Şimdi şöyle bir mekanizma hazırladım. <laughs> Bam bam bam. Hop. Lan hayır ya, yanlış yaptım. Oyuncuklar bana gelin, tamam mı? Hiç beni bir tanesi dinleyin sadece. Hoppa. Hoppa. Düşme. Düşme. Düşmedi, güzel. 9 tane yetmeyecek. 9 tane yetmez artık yani şimdi. Bam. Bam bam bam. Bari kenarlarını yaptık. Alalım şunu. Bam yapalım. Bambu ağacı. <laughs> Buradan da 3 tane var. Merdiven için. Alalım. Alayım. Alayım. Hoppa. Hiç kesme olmazdı videoda. Hadi be, çatı yetiyordu. Biraz da ışıklandıralım tabii ki.
Işıklandırdık. Şimdi hemen biraz şöyle yataklarımızı koyalım. Şimdi bir ağacı daha bitirelim. Aa, bu benim dediğim ağaç değil. Aa, büyümüş la. Benim ektiğim ağaç büyümüş. Hemen onu yok edelim. <laughs> Baba baba babam. Ne yaptı? Yeter de artar. Şimdi hemen biraz <laughs> 3 tane oldu. Bak bu kapılarımız da hazır durumda. Şimdi çalışma masasını alacağız. Ve sonra bir tane de fırın yapacağız. Ve sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Ya da biraz konuşabiliriz. Ya da camları yapıp bitirelim bence gençler. Şimdi fırın da yapmamız lazım. Onun için yere inmemiz lazım. Baltayla daha hızlı. Baby shark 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 baby shark. Burada mı? Evet. 5 tane kaldı. Bunu da böyle böyle. Bunu da böyle böyle. Ve evimiz şu an minicik olsa bile bir tane minicik evimiz var. Sandığı hemen yapalım dedim. <laughs> Ama bir tane daha sandık lazım. Odun. Şimdi 3 4 daha 7 diyor. Hani iki tane kırmamız lazım. Babu babu. Ba. Hoppa. Hop hoppa. Bence camlarımızı da yapalım şekilli şekilli kullu kullu. Bir dakika gençler. Durmam lazım. Camlarımız için saymam lazım hemen. 1 2 3 4 5 6. 6 tane cam lazım. Kum yani. Bir deniz lazım. Aa, gördüm orada. Sayarak yaptım.
Sayarak yaptım. Sayarak, sayarak. Bir dakika, kafamı dinlemeyeyim de biraz. <laughs> Kum. Kum yok. Aa, şurada kesinlikle olması lazım. Vay be. Demir var mı? Kum. Evet, burada 6 tane de fazlası vardır. Şimdi kaç oldu? Ve 5-6 daha yapacağız. Bam. Hoppa. Bu nereden çıkacağız şimdi? Şuradan galiba çıkacağız. Şimdi çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Hadi 10. Hadi be. 30 saniyede tamamlayacağım. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geç aldım. Ben, evim nerede benim? Ben evimi kaybettim. Ya evim mi vardı? Evimi kaybettim ya. Gençler, evimi kaybettim. Şu mu? Of ya gençler, evimi bulamadım ya gençler.
30 geçe bitirdim, 30 dakika.
Evim. Evim. Evim, evim. Güzel evim, neredesin evim? Oha, nerede oğlum? Bu ağaçlardan... Aa, gördüm. Evimiz uzakta görünüyor. Görünüyor. Gördüm. Gördüm evimi. Sonra kumu ve sonra demirimizi de pişireceğiz. Sandıklarımıza koyacağız eşyalarımızı ve kapatacağız videoyu. Hemen yakıt yok, yakıt değil. Işık da geliyor fazladan. Biz de hemen uyuyalım.
<laughs> Lan. Be. <laughs> Biraz küçük diye. <laughs> Şimdi gençler kaç camımız olmuş? 2 tane. İnşallah yanlış koymam. Tabii ki. Koyuyordum ilk camımızı ve koydum. <laughs> Yahoo! Yahoo! Bu ses nereden geliyor dersiniz? <laughs> Yanlarınız da pişinceye kadar ben de tatlı toplayacağım. Allah. Toplayacağım ki <laughs> şöyle olacak. Evimizin altı da maşkalın odunu olacak. Benim üçü olur bence. Ama kırmamız lazım. Aa, bitti. Şunları bir koyalım. Sonra da bir bak camlarımızı koyalım. Yakıtımızı da alalım. Camlarımız da bitti. Çok az kaldı. Loda ne içiyorsun derseniz meyve suyu. Güzel. Şimdi bitireceğiz. Az kaldı. Aa, şeyi unutmuşuz. Ya bu değil. Yakıt demiş. Ha. Tık koyunca kadar o da pişebilir. Hadi. Bitti. Tamam. Demirimiz de olur. Ne oluyor? Alo. <laughs> Ne oluyor lan? Kırmamız lazım. Bak oldu galiba. Bak. Heh, tamam şimdi oldu. Şimdi gereksizlerimizi şunu ekeriz. Şunları koyalım. Bunu ekeceğiz. Yemeğimizi koyalım. Kömürümüzü koyalım buraya.
Ya da şöyle yapalım. Şimdi koydum da. Kapımızı koyalım. Kapımızı koyalım. Hatta böyle böyle böyle. Hepsini koyalım. Bu fidanı neden koymadınız diyorsunuz. Evimizin yanına yakışıyor. Bam, koyduk. Bu videomuzun da sonuna geldik gençler. Like atıp abone olup bildirim atmayı unutmayın. Şöyle bir eve bakın arkadaşlar. Şöyle bir eve.
Hayır.
Sizi çok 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 seviyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu bizim donanmamız. Gelenler bizim gemilerimiz.
Hadi. Bye. Bye.